Karanlık bir ortamda ortası delik engel noktasal ışık kaynağı ile perde arasına şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa perde üzerinde ışık akısı artar. bir. Engeli perdeye yaklaştırmak. Eğer engeli perdeye yaklaştırırsam, bakın engeli perdeye yaklaştırdıkça e, buradaki daire daha az miktarda ışık geçireceği için bu sefer ne olacak? Bakın şöyle gidecek. O zaman perde üzerindeki ışık akısı ne yapacak? Azalacak. Bir olmaz. iki. Perdeyi engele yaklaştırmak. Engeli perdeye yaklaştırmakla perdeyi engele yaklaştırmak aynı şeydir. Yine ışık akısı azalır. üç. Işık kaynağını engele yaklaştırmak. Evet, bakın bu olur. Şöyle yapalım. Şurayı bir silelim. Şimdi ben ışık kaynağını perdeye yaklaştırırsam bu sefer ne olacak? Buradan çıkan ışık, bakın görüyor musunuz? Engelden, içindeki delikten geçtiğinde perdede ne kadarlık bir alanı aydınlattığını görebiliyorsunuz. Bakın bu kadarlık bir alan ne olmuş olacak? Aydınlanmış olacak. Ve bu aydınlanmayla birlikte yakaladığı perdenin ışık miktarı da arttığından dolayı ışık akısı artacak. Üçüncü öncül doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir.